Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle hayat bilgisindeki güvenlik kurallarını yapıyoruz. İlk önce ne yapacaktık? Etkinlik yapalım hadi bir. Güvenli hayat. Oyun oynarken dikkat etmemiz gereken güvenlik kuralları nelerdir? Güvenliğimiz için bir şeydir. Kuralları nelerdir? Aşağıdaki noktalı yerlere modeller yazınız. Halinde yazınız. Şimdi burayı bir atlatalım, buraya geçelim. Berkay güvende bisiklet sürmek için görselde verilen eşyalarını hangilerini kullanmalıdır? İşaretleyiniz. Ben işaretledim. Bu el için olabilir mi? Evet, bunu giymelidir. Şapka hayır. Zaten kendine bir tane takacak. Dizimize taktığımız kas şeyleri. Bu evet. Terlik ya ayakkabısı var zaten bakın. Şimdi kask. Kask evet olur. Düştüğümüz, kafamız kırıldı, hafızamızı kaybettik, Allah korusun. Bu kadar. Görüşürüz.